Evet arkadaşlar, yine bir videodayız ve bugün muhteşem bir videodayım. Çünkü bugün çok sessiz olacak her yer. Çünkü ben en aşağıda tek başımayım. Evet. Şimdi ben de size diyorum ki hadi konumuza geçelim. Şimdi karıncalar vardı az önce burada. Neyse, karıncayı boş ver. Evet. Şimdi bugün yine kanaldan bahsedeceğim. Bu kanala bir kişi bile bildirim açarsa anında videodan haberi olur. Ve abone olursanız da videoların en eğlenceli videolardan yapacağım tabii. En eğlenceli oyunları da yoruma da yazın. Bir de bu videoyu beğenenler yorumlara 95 yazsın. Evet. Şimdi burada hayır ben burada aşağıda video çekiyorum ya. Aşağıda nasıl oluyorsa internet çekiyor. Yani modemimiz yakında. Evet arkadaşlar. Şimdi burada oyunumuz, yani yeni oyunlar yapmak, yeni videolar yapmak için yani bir kişi bile abone olursa eğlence %100 daha fazla artar. Evet, videonun sonuna geldik. Burada bir video var. Şurada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Hoşça kalın.